Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi nedir? Bir köyde veba varsa oraya girmeyin. Allah subhanahu ve teala bu günleri tez zamanda bitirsin diyelim. Camilerimiz cemaatle, cumalarımız tamam olsun inşallah. Bize kalırsa biz şöyle demek isterdik ki, cuma namazı için yani şehir dışına kimse gitmesin. Herkes mahallesinin camisine gitsin. Ee, hastalıktan korkuluyorsa ağzında bir şey, bir atkı bağlanır. Atkı bağlanır. Neticede hastalık çıkmasın diye yani. Birisi hastaysa. Ağzına bir atkı bağlarsın. Cemaat sık yapılmazdı. İmam hutbeyi çok kısa tutar. Farz kılınır kılınmaz herkes dağılırdı. Ki bu tip birlikteliği çoğu yerlerde zaten yaşıyoruz. Markete de gidiyoruz, aynı şeyler olacaksa orada olur. Bu şekilde bu atlatılabilirdi yani. Hemen yasaklama yoluna gidilmemesi daha güzel olurdu. Allah subhanahu ve teala akıbetimizi hayır eylesin. Tabi bu düsturda beş vakit namaz kılanlara, yani bize sorulsaydı biz öyle derdik. Beş vakit namaz kılanlar cumaya gelsin. Diğerlerinin zaten namaz derdi yok. Ki cumanın farziyetinin çok çok daha üstünde beş vakit namazın farziyeti. Şu düzende, şu zamanda. Onun için beş vakit namaz, ki imamlar onları bilir beş vakit namazda kimler geliyor diye. O beş vakit namaz kılan cemaatiyle cumalar kılınabilirdi. Bu tertip üzerine normal cemaat namazları bile kılınabilirdi. Yani caminin pencereleri açık olduktan sonra, içerisi hava aldıktan sonra, insanlar da birbirlerine yarım metre uzaklıkta durduktan sonra evvelallah bu hastalık kimseye bulaşıcı olmazdı yani. En kötü ihtimalle camiye gelirken ağzınıza bir atkı bağlanır da, bağlayın denirdi. Kimse hastalığını başkasına götürmezdi yani. Allah subhanahu ve teala akılla, imanla, fikirle donatsın. Bizleri basiret sahibi olalım. Feraset sahibi, kullarında etrafında olup onlardan ışık alalım. İnşallah ki yolumuzu doğru tayin edebilelim ve doğru yolda yürüyebilelim. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.